İsteyince vermiyorlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Absemet. Tertibül Kur'ani ve cem'uhu. Kur'an'ın tertibi ve cem'i, toplanması.
Evet.
Başlık ne?
Cem'ul Kur'an ve tertibi.
Cem'ül Kur'ani ve tertibuhu. Burada da öyle yapmış. Yani Kur'an'ı cem etme sonra düzenleme. Aslında cem'i daha önce gelir. Öyle değil mi? Önce toplanır, bir araya getirilir malzemeler, sonra tertip edilir.
Evet.
Daha uygundur. Kubiden Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Ve lem yekun Kur'an kad cümi'a fil mushaf. Kur'an bir mushafta daha cemi olmamıştı, toplanmamıştı.
Toplam.
Lima kana yeterakkabuhu min vurudi nasihin li ba'di ahkami ve tilaveti. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan dolayı, yani beklediği için, yeterakkabu yentadiru. Bekliyordu. Min vurudi nasihin li ba'di ahkamihi, yani bazı hükümleri nesh edecek ayetlerin inmesi. Ya da mesela bazen tilaveti nesh eden ayetler de oluyordu.
Evet.
Mesela şeyh ve şeyhvetü diyorlar, tilaveti şey edilmiş, nesh edilmiş ama hükmü devam ediyor. Mefhum?
Evet.
Felemma inkada nüzuluhu. Tabi o beklendiği için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem top, bir, bir mushafta toplamamıştı. Tabi nüzul bitince, yani Kur'an inişi bitince, tabi o da neyle bitti? Bir vefatı sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah'ın vefatıyla, ölmesiyle, e, ruhunu teslim etmesiyle elhemallahu elhemallahu el hulefâ raşidin. Allah bu raşid, raşid halifelere ilham etti. Yani onların kalplerine attı bir cem'il Kur'an, Kur'an'ı toplamayı. Ve zâlike, tabi bu da vefaen bi ahdihi sadık bi zamani hifzi ala hadil ümme. Yani lil vefai bi ahdihi sadık. Anlaşıldı mı?
Evet.
Hmm. Yani o kelamı tamlamış. Bana da vefaen öyle illet manası güzel geliyor. Ama o kelamı tamlamış, yani mübteda haber yapmış gibi. Öyle değil mi?
Yani vefa vefa olsun diye.
Yani tam vefa, ya vefa o zaman yani mübteda haber yapsak vefa diyeceğiz. Ancak mesela ve zâlike li ecil vefayı olsa o da değil. O zaman car mecrur haber yapardık ama burada talil geldi. Aslında güzel kurmamış. Yani ibare güzel kurmamış. Güzel kursaydı diyecekti ve zâlike li vefai bi va'dihi sadıkî. Anlaşıldı mı?
Evet.
Bir zamani hifzi ala hadil ümme. Anlaşıldı mı? Bu da niçindi? Yani bu illet iste. E sadece illet yaptığı zaman mübteda burada ortada duruyor.
He? E şimdi tamam illet haber olur, car mecrur haber olur.
Evet.
Ama illet şey olması söyle e, ya da mahzuf bir fiile şey yaparsak, illet yaparsak yani ve zâlike ve zâlike fuile vefâen bi va'dihi.
Bu şekilde.
Anlaşıldı mı? Yani fiili ya takdir edeceksiniz ya da olmuyor. Ya da vefa diyeceğiz. Anlaşıldı mı?
Evet.
Ama şey illet üzerinedir. Tamam. Yani mesela bunun aslında burada kullanılacak güzel ibare ve zâlike li ecil vefâi bi va'dihi sadık. Anlaşıldı mı?
Tam manası nasıl olur size?
Yani bu bunu niye Allah Celle Celaluhu onların kalplerine attı? Niye attı? Yani Allah Celle Celaluhu bu ümmete e, Kur'an'ın muhafaza et, edeceğinin kefaleti zamanı, yani o, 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 o şeyi verdiği için, o, o kefa, kefil olduğu için, o, o da neyle vermişti? E, o zamanı, o kefilliği, yani o doğru olan sözüyle. O bu sözü yerine getirmek için.
Koruma, yani Kur'an-ı Kerim korumak için.
Koruma, koruma sözü. Kur'an-ı Kerim'i koruma sözünü yerine getirmek için. Anlaşıldı?
Evet.
İnna nahnu nezelne zikre ve inna lehu lehafizun. Bu ayette işaret ediyor.
Evet.
Şimdi güzel ibare odur. Ve zâlike vefaen diyeceğiz. O zaman bir fiil takdir edeceğiz. Onu haber yapacağız. Tamam.
Evet.
Ama bir illet yeridir. Tabi bu dedik vefaen, yani yerine getirmek, bi sadık, o doğru olan sözünü, o doğru olan sözü neyle söz vermişti? Bir zamanı hifzihi, yani onu korumaya üstlenmesi, tadmin etmesi, üstlenmesi. Ala hadilme bu ümmet için. İşte o sözünü yerine getirmek için. Fekane ibtidâ'u zâlike, tabi bunun başlangıcı ala yedi Ebi Bekir as-Sıddık. Bu cem'in başlangıcı Hazreti Ebu Bekir'in e, elleriyle oldu. Yani on zamanda oldu.
Evet.
Bir meşvereti Ömer bin Hattab, tabi tabi sadece Hazreti Ömer'in e, şey Hazreti Ebu Bekir'in düşüncesi değil aslında Hazreti Ömer'in şeyiydi.
Meşhuruz.
Yani onun onun önergesiyleydi. Anlaşıldı mı? Onun, onun önerisiyleydi.
Evet.
Ama Hazreti Ebu Bekir'den sonra ikna oldu. Onda istişaresi vakat kanel Kur'an kutibe kulluhu, Kur'an hepsi yazılmıştı zaten fi ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah'ın zamanında, lakin gayre mecmun fi mevdu'in. Ancak bir yerde toplanmamıştı.
Evet.
Tamam.
Yani herkes bir yerlere yazıyordu, kendisini alıyordu.
Hmm. Evet. Vela vela murattebi suver. Sureleri de şey değildi. Tertibli, düzenli değildi. Mefhum?
Evet.
Vel hakike, gerçek, ennel Kur'an-ı Kerim cümi'a fi ahdi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Aslında Kur'an-ı Kerim Resulullah'ın zamanında toplanmış. Nasıl? Bir arz-ı Cibril aleyhi, Cibril'in ona arz etmesiyle. Anlaşıldı mı?
He?
Evet.
Sümme cümi'a fi suhuf. Sonra sayfelerde. Tabi Cebrail, Cebrail ona arz etmesi Resulullah Cebrail'e arz ediyordu. Yani Cebrail ona arz etmesi, ona getirmesi, sunması desek olur. Ama Resulullah okuyordu, Cebrail dinliyordu.
Evet.
Mukabele diyorlar mesela oradan gelmedir. Mukabeleler.
Evet.
Hatta diyorlar son sene, Resulullah'ın son senesinde iki defa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şey etmiştir. Ona okumuştur. Sümme cümi'a fi suhuf, sonra sayfelerde toplandı. Fi ahdi Ebi Bekir Es-Sıddık ve cümi'a thalithen fi ahdi Osman ve tertib süre. Üçüncü defa da Hazreti Osman zamanında surelerde şey oldu.
Yani yine Hazreti Ebubekir zamanında yine sureler karışık. Bizim bildiğimiz gibi değil.
Tabi, tabi, tabi. Yani sadece malzemeler bir arada.
Evet.
Şimdi Resulullah zamanında bütün malzemeler belki bir arada değildi.
Hayır hayır.
Anlaşıldı mı? Ama okuyuşu tamamlanmıştı. Resulullah okunmuştu. Her yani Resulullah'a gelen Kur'an vardı ama burada vardı biraz, biraz o evde vardı, biraz o evde vardı. Zaten Resulullah ezberdi.
Herkes de tam yok. Yani herkese biraz biraz.
Tam yoktu. Evet. Yani ezber vardı bazılarda. Bazılarda şeylere mesela kemiklere yazılı vardı. Bazılara derilere yazılı vardı bazılarda. Anlaşıldı mı?
Evet.
Ama yani toplamı ezbere de vardı. Artı yazı da vardı.
Evet.
Tabi Hazreti Osman zamanında zaten onun cem'i şeydi. Zaten artık mushaf haline getirip ve çoğaltılması. Tabi mushaf haline getirildiği zaman zaten sureler de düzenlendi.
Evet.
Mecburen sureleri düzenlediler. Tabi surelerin düzenlemesi tevkifi midir? Yani Resulullah'tan gelen bir delile mi bağlıdır yoksa içtihadi midir? Orada ihtilaflar vardır.
İhtilaflı.
Çoğunluk tevkifi diyorlar surelerin.
Bakara, Ali İmran bölümündeyiz.
Tabi. Onun için mesela diyorlar e, şey mesela Beraat suresine niye besmele yok? Şimdi demişler acaba birinci sureden Enfal'dan mı yoksa baş, kendi başına bir sure mi? O şüphe olduğu için demek ki diğerleri biliyorlardı.
Evet.
Ve Enfal'dan sonra ya mesela getirilmesi aslında yani deliller, ben bir bunu bir araştırmıştım bir ara. Delillerin çoğu yani sanki tevkifi daha e, şey olduğunu şey ediyor.
Ağır
Evet. Şey, ayetler kesin tevkifidir. Ayet indiği zaman şimdi surelerde ihtilaf vardır.
Ayetlerin sıralaması.
E, ayetler tevkifi ise muhtemelen surelerde daha fazla tevkifi olması lazım. Ama ikisinin de delilleri var iki tarafında.
Ama çünkü şeyde mesela bazen bu büyük surelerin arasında mesela böyle küçük bir sure hiç gelmemiş mesela. Yani hep böyle bir- sanki belirli bir şekilde olmuş.
E bu içtihadi de olsa yapılabilir. Bu içtihadi de olsa yapılabilir. Yani öyle düşünülür. Önce uzunlardan başlayalım. Sonra şeyleri getirelim. Yani doğru bir içtihat da onu ister. Fefi ahdi sallallahu aleyhi ve sellem,
Bir de şeyde mesela Kur'an-ı Kerim'deki surelerin sıralaması buna göre mi şu an olmuş mesela? Bir uzun sureden sonra ondan daha uzun sure hiç gelmiyor mu? Yani bir sureden sonra ondan sonraki sure ondan her zaman kısa mı?
yani şu anki tertip budur.
Evet.
Şu anki tertip böyledir. Var mı? Yok.
Yani bir son cüzde var. O da ayrı.
O ayrı, o şeyler. Yani uzun, uzun şeyler genellikle uzundan yavaş yavaş şeye getirilmiş. Ve fi ahdi sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah'ın zamanında ittehade bazı sahab bazı sahabeti Resulullah edindi. Bazı sahabeler küttaben yazar olarak edindi. Ve kana sallallahu aleyhi ve sellem ba'dahum Resulullah bir bazılarını çağırıyordu. İnde nüzul ayati ayetler indiğinde feyektubuna yazıyorlardı. Ve teveffere min vesaire kitabeti anzat. O zaman yani şey olan yani ele geçen kitabet yani yazı araçları.
Evet.
Ve teveffere yani müsehher olan, ele geçen, olabilen, anlaşıldı mı?
Ele geçen.
Mevcut olan yani kitap e, yazı araçlarında o zaman onu onu yazıyorlardı.
Evet.
Nüshaten tebka inden Nebi sallallahu nüshaten tebka inden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir nüsha Resulullah'ın yanında kalıyordu. Ve uhra yahtafidul katibu nefsihi. Diğeri de katip kendine şey ediyordu.
Anlıyorum.
Kendine alıyordu. Koruyordu yanında, kendine alıyordu. Ve yevme tufiye Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kanatir rika'u ve sivaha ma kutibe aleyhi ayatu inde zevcatihi rıdvanullahi aleyhinne. Tabi Resulullah vefat ettiği gün bu rikalar yani o parçalar, o mesela e, deri parçaları ve sivaha başkalar, deri parçasının dışında dedik mesela hurma şeylerine de yazıyorlardı.
Evet.
Kabuklar, kabuk, kabuklarına da yazıyorlardı. O, işte onlar e, kanet tabi sivaha siva rika mimma kutibe aleyhi ayet ayetlerin üzerine yazıldığı kanet inde zevcati.
Herhangi şeyler.
Resulullah'ın şeylerin yanındaydı. Hanımları, eşleri. Rıdvanullahi aleyhin, Allah onlardan razı olsun. Tabi ondan sonra Hazreti Osman, şey Hazreti Ebubekir onlardan topladı. Ve ravel Buhari fi sahih an Zeyd bin Thabit. Buhari kendi sahihinde Zeyd'den rivayet ediyor. Kale dedi ersel ileyye Ebu Bekir mektel ehli Yemame. Diyor Ebu Bekir gönderdi. Bana adam gönderdi.
Evet.
Yani ileyye bana gönderdi. Birisini gönderdi. Mektel ehli Yemame yani vakte katli ehli Yemame. O bazen mesela mazdar zaman, zaman, zaman kastedildi ya ona. Burada zaman kastedilmiştir.
Evet.
Yani vakt burada yani şey, burada zaten ismi zaman ismi böyle gelir. İsmi zaman ismi mekan böyle gelir burada.
Evet.
Anlaşıldı mı? Yani vakte katli. Burada ismi, ismi şeydir. İsmi zamandır.
Evet.
Tamam. Yemamelilerin yani büyük bir sahabe e, şeye gitti, savaşa gittiler. Onların içinde şeyler çoktu. Kurralar, hafızlar çoktu. Onlar öldü. Şehit edildiler.
Evet.
İşte o ehl-i Yemame'nin katli anında gönderdi. Fe izâ Ömer bin Hattab inde baktım ki Hazreti Ömer de onun yanında. Anlaşılıyor mu?
Evet.
Fekâle Ebu Bekir, Ebu Bekir dedi inne Ömer etani. Bak dedi Hazreti Ömer bana geldi. Ömer bana geldi. Fekâle dedi innel katle kad istaharra yevmel meyame bi kurâil Kur'an. Katil yani öldürme kad istaharra yani çoğaldı. Bak alta, alta bakarsan istaharra
Ee, işte de çok.
İştedde. Çoğaldı yani. Çok şiddetli oldu. Çoğaldı. Yemame Savaşı'nda bi Kur'an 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 karilerine yani Kur'an okuyuculara büyük bir şiddet, şiddetli ölüm, ölüm oldu.
Evet.
Yani çok çoğu şehit oldu. Ve in ahşa en yestahirel katlu bil kurra'i fi mevatin. Ben korkarım ki <clears throat> yani ölüm yani şehadet diğer kurallara da öyle şiddet o şiddetli olması.
Yestehirre yani diğerlerine.
Yani yestahir şiddetli. İstihara dedik ya şiddetli.
Evet. Ha tamam.
İstihara yestahir.
Ondan.
Şiddetli olması ölümün yani öldürmenin kıraatçılara yani Kur'an okuyucularına başka yerlerde de o zaman feyedhebu ketîrül Kur'an <clears throat> feyedhebe ketîrül Kur'an şey atıften yestahire. O zaman Kur'an çoğu gidecek. Çünkü onların gitmesiyle Kur'an onlarla gidiyor.
Evet.
Onlar ezberdi ya.
Evet.
Ve inni ara en te'mura bi cem'il Kur'an. Ben görüyorum ki yani ben ra'yim, görüşüm Kur'an'ı cem etmen. Yani bu Hazreti Ebubekir diyor, Ömer bana gelip böyle söyledi.
Evet.
Fekultu Ömer. Devam, devam ediyor Hazreti Ebubekir. Zeyd'e anlatıyor bunu. Diyor ben Ömer'e dedim keyfe nef'alu şeyen lem yef'alu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'ın yapmadığı bir işi biz nasıl yapalım? Resulullah cem etmedi. Kâle Ömer dedi. Ömer bana dedi ki vallahi hayır. Dedi bu iyidir. İyiliktir. Felem yezel yuraci'uni. Sürekli benimle tartıştı. Yani benim, benimle beni ikna etmek için çabaladı. Müracaat etti. Hatta şerahallahu sadri zalike. Allah Celle benim göğsümü de buna açtı. Ben de inandım artık yani lazım bir şey olduğunu.
Evet. Hazreti Ebubekir bunu.
Tabii devam, o devam ediyor. Ve aretu fî zâlike Ömer. Ömer'in gördüğünü ben de gördüm. Yani artık hayır olduğunu ben, ben hayır olduğuna inanırım.
Evet.
Kâle Zeyd. Zeyd diyor. Kâle Ebu Bekir. Ebu Bekir dedi. İnneke şâbun âkilun. Sen gençsin, zekisin, akıllısın. La nettehimuke. Senden şüphemiz de yok. Yani seni bir şeyle ittiham etmiyoruz. Öyle nifakla, münafıklıkla öyle bir şey yok. Dürüstsün yani.
Evet.
Ve kad kunte tektul vahye zaten li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sen Resulullah'a bu vahiy yazıyordun. Fetetebba'il Kur'an icma'. Kur'an'ı araştır ve topla. Anlaşıldı mı?
Evet.
Fevallahi lev kellefuni. Tabi bunu artık şey, şey diyor. Zeyd diyor. Diyor Allah'a yemin olsun ki eğer beni, bana teklif etselerdi, teklif etselerdi, nekle cebelin el cibal, bir dağı, dağlardan bir dağı onu yerinden sökmeyi bana teklif etselerdi, ma kana ethkale aleyye ma emereni bihi min cemil Kur'an.
Çünkü şu an bütün hepsi ona ona gidiyor.
Anlaşıldı mı? Yani bana daha ağır gelmezdi. Bana emrettikleri yani Kur'an'ın toplamasının emir et, etmeleri et, ettikleri gibi bana ağır gelmezdi. Anlaşıldı mı? He?
Evet.
Kultu ben dedim keyfe tef'alani şey'en lem yef'alu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ebu Bekir'in dediğini ikisine de söylüyor.
O da
Dedi ben onlara dedim ki Resulullah yapmadığı bir şeyi, şeyi siz nasıl yaparsınız? İkiniz.
Kâle huve vallahi hayır. Ebu Bekir dedi iyidir yani bu hayır bir iştir. Felem yezel Ebu Bekir racül. Ebu Bekir benimle konuştu. Müracaat etti. Yani devam etti konuşmaya. Anlaşıldı mı?
Evet.
Tartıştı. Hatta şerahallahu sadri lezî şerahallahu lehu sadri Ebu Bekir ve Ömer. Ta ki Allah Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'in göğüslerini açtığı yani rahatlattığı gibi benim de rahatlattı. Yani benim göğsümü de açtı. Kalbim, kalbim inşirah buldu.
Evet.
Fetetebba'tul Kur'an ecma'uhu. Kur'an'ı araştırdım. Topluyorum. Minel usubi hurma şeylerinden, yapraklarından. Ve lihafi lihaf. Bak lihafa bak altta.
Lifler mi?
Yok yok. Lihaf hicaretun bidun rikak. O beyaz taşlar öyle şey biraz e, geniş.
Levha gibi.
Geniş. Anlaşıldı mı? Usub ceridetun minel nahl. O da öyle biraz kabuk gibiydi.
Evet.
Şey ediyorlardı, üzerine yazıyorlardı. E
Ve sudur, e, ve sudur ricali.
insanların göğüslerinden aradım. Göğüslerinden.
Ha, yani ezberlediklerine.
Yani ezberlerinden aradım. E
Ee, ve vecettu ahire sureti tevbe ma ebi.
ve vecettu ahire sure Tevbe Ebu Huzeyme el-Ansari. Baktım Tövbe, Tövbe'nin son ayetleri Ebu, Ebu Huzeyme'de var.
Evet.
Lem ecidde ma'a gayrihi. Başkalarda bulmadım. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani ezbere bulmadım. Mesela yazılı vardı yine.
Evet.
Ezbere bunda vardı.
Yani hem bu şey olsun diye hem yazılıdan alıyor hem de ezberden alıyor.
Tabii hem yazıya, onun için bazen mesela diyor işte e, e, bazı mesela bazı şeyleri gördüm baktım şey yemiş e, ondan e, şöyle keçi. Öyle alay diyorlar işte Kur'an bu şekilde toplandı. Yalan, bilmiyorlar. Yani orada mesela bir kişide bulunan ona başına öyle bir şey gelmiş.
Evet.
Onu sadece bir kişiden ben biraz önce onun için dedim. Sadece bir kişide araştırmıyorlardı ki bunu. Bunu birkaç kişide hem yazı olarak bulmaya çalışıyorlardı hem ezber olarak bulmaya çalışıyorlardı.
Ezberden. O ikisi birlikte bulunduğu zaman tasdik ediyorlar ya yazıyor.
Mutlaka da tabii ve zaten çok kişide vardı. Yani onun için yani mütevatir şey, derecede şey olmuş ve bu toplandığı zaman da halen hafızlar yaşıyorlardı.
Evet. Daha ölmemiş hepsi.
E, tabii problem olsaydı diyeceklerdi bak bu bizim hafızımızda bu yok. O hafızların hafızında hepsi vardı.
Evet.
Hmm. Ve kad ca'akum rasulun. Bak bunu baktım şeyde var sadece. Ebu Huzeyme el-Ansari. Yani yazıyorlar diyeceğiz buna. Zaten cevap veriyorlar bunlara.
Evet.
E
Hatta hatimetu e, hatimetu beraat.
yani lem ecde ba'a gayrihi lekad ca'akum rasulun hatta hatime yani oraya kadar. Beratın sonuna kadar. Fekânet suhuf inde Ebu Bekir. Tabi bu sayfalar Ebu Bekir'in yanında kaldı. Hatta teveffahullah, Allah onu vefat ettirinceye kadar.
Yine burada da aynı şekilde şey değil. Yani mürettep tertip sureler tertip edilmemiş yani. Sade toplamış.
Değil değil. Toplama. Sümme inde Ömer hayatehu yani fi hayatihi. Hazreti Ömer'in zamanında kaldı, yan, yanında kaldı.
Ya da bu musaf oldu artık değil mi yani?
Mushaf değildir. Yanlıştır.
Yine bu hepsi toplamış.
Buna, ya toplamadır. Bu mushaf olsa tertip olacak.
Tamam size. Daha hala kağıt yok yani.
Bazılar bazıları mushaf diyorlar, buna buna mushaf denilir. Buna sadece cem denilir. Sümme inde ümmül mümin Hafsa, bu Diyanet kitaplarında buna mushaf diyorlar. Yanlış yanlış söylüyorlar.
Evet Seyda, ben de o yüzden karıştırdım zaten.
Yani mushaftan şey kastediyorlarsa, yani yani toplandığı kastediyorlarsa ki o kastedilmemesi lazım.
Evet.
Sümme inde ümmül mümin Hafsa binti Ömer. Sonra e, Hazreti Hafsa'nın yanında kaldı. Yani Hazreti Ömer'in kızı. E, Müminlerin annesi, Resulullah'ın zevcesi. Ve ahrece İbn Ebu Davud fil masahif. O masahif başlığı altında Ebu Davud'un şeyi var ya, e, bir senedi has, bir senedin haseni, yani onun hadis kitabında.
Hı hı.
Anladın mı?
Evet Seyda.
Hangi Ebu Davud'dur? Abdullah bin Süleyman. Yani şey değil ha, bu şey Ebu Davud değil.
Şey, e,
Sicistani, bu Sicistani e, Tayalisi değil.
Müsned'in yazarı değil.
Bu, bu, bu Sünnenin yazarı. Müsned'in yazarı Tayalisi'dir.
Evet.
Bu, bu Sicistani'dir. Sicistani Sünnenin yazarıdır. Anladın mı?
Anladım sizi.
Yani diyorlar eğer o müsnedi doğruysa, varsa, yani bazıları var diyorlar, en e, ilk müsned odur. Tayalisi'nin, bu değil. Anladın mı?
Evet Seyda.
Bu Sünendir bununki. An, an abd an abd hayr ondan şey etmiştir. Anlaşıldı mı?
Evet.
Kale dedi, semi'tu Aliyen yekul, Hazreti Ali'den işittim diyordu. A'zam nasi fil masahfi ecren Ebu Bekir. Mushaflerle ilgili yani ecir bakımında ecri en fazla olan Ebu Bekir'dir.
Ama Seyda ona, ona Hazreti Ömer gelmiş yani.
Rahmetullahi ala Ebu Bekir. Bak şeyle ilgili Kur'an'ın toplu ama şey oydu, halife oydu. Kabul etmeseydi Hazreti Ömer sonuna kadar da şey yapamazdı ki. Rahmetullahi ala Ebu Bekir. Ve huve evvel men cema kitaballah. İlk toplayan odur. Ve ravel Buhari, bak toplayan diyor.
Evet.
Demiyor mushaf yapan. Ve ravel Buhari an Enes enne Huzeyfe bin el-Yaman diyor, Huzeyfe kadime ala Osman. Hazreti Osman yanına geldi ve kana yugazi hele Şam. O bu şey Huzeyfe Şamlılarla savaştaydı.
Evet.
Fi fethi Ermeniye. Ermeniye, Er, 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 Ermenistan fethinde ve Azer, ve Azerbaycan, Azerbaycan, mahal Irak tabi Iraklılarla birlikte.
Ermen, Ermenistan.
Fe efza'a Huzeyfe ihtilafum fil kıraati. Huzeyfe'yi korkuttu. Kıraatte ihtilaf yapmaları, birisi böyle okur, birisi böyle okur.
Evet.
Onu korkuttu. Fekal li Osman, Hazreti Osman'a dedi, edrikül ümme kable en ihtelifu ihtilafel Yahudi ve Nasara. Dedi ümmete yetiş. Ümmete yetiş, Yahudi ve Hristiyanların düştüğü ihtilafa düşmeden önce.
Evet.
Yani onlar da artık ihtilaf yapıyor. İncil'ler bozuldu ya.
Evet.
Feersele ila Hafsa. Tabi Hazreti Osman Arsele Hafsa'ya gönderdi. Hafsa Resulullah'ın zevcesine. En ersili ileyna dedi, bize gönder. As-suhufe, o sayfaları nensehuha fil masahif. Artık bak mushaflerde yazalım. Sümme nardu ileyke, sonra sana geri verelim.
Feerselet biha Hafsa ileyhi. Hazreti Hafsa gönderdi. Feemere Zeyd bin Thabit ve Abdullah bin Zübeyir onlara emretti. Hazreti Osman ve Said bin el-As ve Abdurrahman bin el-Harith bin Hişam bunlara. Zeyd bin Sabit, Abdullah bin Zübeyir, Said bin el-As, Abdurrahman bin el-Haris bin Hişam. Fenesehuha fil masahif. Demek ki Kur'an'ın yazarları bunlardı.
Evet.
Mushaflerde yazdılar. Ve kâle Osman lirrahtil Kureyşiyin el-thelâfe. Üçü Kureyşi Kureyşiydi. Üç kişi, üç tanesi Kureyşiydi.
Evet.
Onlara dedi, İzâ ihteleftum entum ve Zeyd bin Sabit. Zaten Zeyd sadece şeydi, e, Ansariydi.
Evet.
Medineliydi.
Diğerleri Mekke.
Diğerleri Mekke'ydi, Kureyşiydi. Dedi siz Zeyd'le ihtilafa düştüğünüzde fi şey minel Kur'an, Kur'an'dan herhangi bir şeyle, bir şeyde fektubuha bilisani Kureyş. Kureyş diliyle yazdı. Çünkü ilk, ilk onların diliyle indi.
Evet.
Fe innehu innema nezele bilisani. Onların diliyle indi. Fefealu böyle yaptılar. Hatta izâ nesehu suhufe fil masahbak. Ta ki mushaflerde yazdılar.
Evet.
Redde Osman es-suhufe ila Hafsa. O sayfaları Hazreti Osman ne yaptı? Hazreti Hafsa'ya geri gönderdi. Anlaşıldı mı?
Evet.
Ve ersele ila kulli ufukin bi mushafin ma nesehu. O yazdıkları her bir mushafı bir tarafa gönderdi. Üfuk bir nahiyete, bir canibe gönderdi, bir tarafa gönderdiler.
Evet. Bunu söylüyorlardı şimdi.
Evet. Ve emere bima sivahu minel Kur'an fi kulli sahifetin ev mushafin en yuhrak. Ve emretti. Dedi bunların dışında hangi sayfa olursa, hangi mushaf olursa yakılsın.
Şeyde şey diye o Diyanet'in kitaplarında şey diye söylüyorlar bir de. Hazreti Osman bu dört tane nuska yazdıktan sonra insanlar hep o Hazreti Hafsa'da olan şeylere direkt bakmasınlar diye onlar da yok etmişler. Böyle bir şey görmüştüm.
Önemli de olabilir. Yani bu artık içtihadi şeydi yani Hazreti Osman, Osman ne? Şimdi bundan sonra yani şey hilafa mahal düşmesin diye. Ve zaten güzel bir şekilde topladılar. Dört tane e, katip şey koydu.
Evet.
Hazreti e, Hafsa'nın nüshasını da getirdi. Birisi kalkar bir şey yazar, o mushafın içine katar. Sonra der ki bak bunu eksik yazılmış. E, dört kişi mi doğru yazar ya da o, o, onunla oynanmadı diye kim bilecek? Öyle bir şüphe en azından oluşacaktı.
Evet.
O olmamasın diye ona zaten inna nahnu nezzelne zikre ve inna lehu lehafizun bu şekilde olur.
Evet.
Yani biz Kur'an'ı biz indirdik ve onu biz koruyacağız. Allah Celle bu şekilde korudu. Yani Müslümanların eliyle korudu onu.
Evet.
E
Çok oldu sanki şeyde. Şeye, kapan, kapanıyor mu şey?
kapanmadı daha. Kapanmadı.
Ki yarım saat oldu sanki şeyde.
Duralım burada.
Yani benim için sıkıntı yok ama e, video uzayacak belki sıkılırlar şeyde.
O ama az kaldı, bitecek ama.
Bakın. Neyse daha az kalmış.
He.
Siz bilirsiniz.
O ve ahir el üstünde duralım boş ver. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ortada durur. Tamam.
Evet.
Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Sen bunları inşallah yayın, yayında atacaksın.
Atacağım.
Bunu bitireceğiz, erken bitireceğiz.